Evet çocuklar, şimdi sizinle yeni bir oyun oynayacağız. Bir beyaz kağıt ve bir tane de kalem istiyorum. Bunları getirdikten sonra önünüze koyup elleri havaya kaldırıyoruz. Elleri havaya kaldırdıktan sonra ekranımıza bakıyoruz. Ekranımızda gördüğümüz şekli bakıyoruz. Gözümüzle okumuyoruz kesinlikle. Bakıyoruz. Ve ben kaybedince siz kalemi elinize alıyorsunuz. Evet, şimdi kayboldu. Elinize alın ve çizin çocuklar. Gördüğünüzü çizmeye çalışın. Hadi bakalım, yapabilirsiniz. Ben video uzun olmasın diye videoyu devam ediyorum ama siz durdurabilirsiniz. Evet, elleri yine havaya kaldırıyoruz. Ellerimiz havada. Ellerimiz havada. Şimdi gözümüzle iyice bakıyoruz. Evet, bakıyoruz. Şekline bakıyoruz. Elleri indirip çizebilirsiniz diğer şekli. Bunu yani. Evet. Şimdi yeni gelen şeklimize bakın. Eller havada yine. Ellerimiz havada. Ellerimiz havada. Bekliyoruz. Bakıyoruz etrafına şöyle bir güneşe benziyor değil mi? Kaç tane de çubuğu var. Bakıyoruz. Evet. Ellerimizi indirdik. Çizebiliriz şimdi. Evet. Ben geçiyorum. Siz durdurabilirsiniz videoyu. Ama ellerimiz havada olacak. Ona göre. Evet. Şimdi yazılar. Evet. Okumuyoruz. Sadece gözümüzle bakıyoruz. Dudaklarımız kıpırdamıyor. Dudağımızı yapıştırdık birbirine. Sadece bakıyoruz. Bak, eller havada şu anda tabii ki. Ellerimiz havada. Evet, şimdi şimdi ellerinizi indirip yazabilirsiniz ne gördüyseniz. Hadi bakalım. Evet. Güzelce ellerimizi indirip şimdi gittikçe biraz daha zorlaşacak çocuklar. Hadi bakalım. Evet. Güzelce bak. Okumayın çocuklar. Sakın okumayın. Okumak yok. Sadece gözünüzle bakıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Kapattım. Şimdi ellerinizi indirin ve o güzel beyaz kağıdınıza yazın bakalım. Evet. Yazabiliyorsunuz. Gözleriniz size söyleyecek zaten. Merak etmeyin. Evet, yenisi gelsin. Evet. Okumuyoruz yine. Eller havada. Bakıyoruz. Sadece bakıyoruz. Gözümüzle bakıyoruz. Şekillerine güzelce bakıyoruz. Baktık mı? Evet. Şimdi elleri indir ve kağıdına yazmaya çalış. Unutma, bu bir oyun. Hiç stres yapmana gerek yok. Bundan hiçbir şekilde not almayacaksınız. Oyun oynuyoruz sadece. Göz oyunu. Evet, şimdi yenisi geliyor. Eller havaya. Kaldır elleri havaya. Evet. Güzel. Şimdi bakıyorsunuz ekrana.
Evet, iyi bakın. Eller havada. İndirmek yok. Duruyoruz şu an. İyice bakıyoruz. Okumak yok çocuk. Okumuyoruz. Sadece bakıyoruz. Sadece bak. Sadece bak. Evet. Şimdi indir elini ve yazmaya çalış. Haydi bakalım. Yapabilirsiniz, emin olun. Gözleriniz size söyleyecektir. Evet. Ben geçiyorum. Siz durdurabilirsiniz. Evet. Hadi bakalım. Ellerimiz havada. Gözlerimizle ok- okumak yok. Bakıyoruz. Sadece bak. Okuma. Sadece bak. Sadece bak. Evet. Bakıyoruz. Sadece bak. Eller havada. İndirme elleri. Evet. Şimdi indir ellerini. Şimdi indir. Ve gördüklerini yazmaya çalış bakalım. Yanlış olsun, doğru olsun. Hiç önemli değil. Önemli olan göz oyunu. Evet. Şimdi ben devam ediyorum. Hadi bakalım, eller havada yine. Yazılar çıkınca eller havaya. Bakıyorum. Bakıyorum harflere. Okumak yok çocuklar. Asla okumuyoruz. Gözümüzle bakıyoruz. Bütün harflere bakıyoruz. Bak bak, sadece bak. Okuma. Senden okumanı istemiyorum. Evet, eller havada lütfen. Evet. Şimdi ellerini indir. Güzelce kaleminle kelimeyi yakaladığını göster. Hırsız polis oyununa da benziyor. Aslında yazdığınız zaman kelimeyi yakalamış oluyorsunuz. Hadi bakalım polisler, yakalayın. Evet, eller havada. Hadi bakalım. Gözlerimizle bakıyoruz. Okumak yok. Okumuyoruz. Dudaklarımız kapalı. Evet, sadece bakıyoruz. Sadece bak. Aferin. Baktın mı? Hırsızımız kaçıyor. Şimdi ellerini indir. Aferin. Şimdi yaz, yazmaya çalış bakalım. Yazdığın zaman hırsızı yakalamış olacaksın. Evet. Hadi bakalım. Şimdi eller havada. Aa, biraz uzun bir kelime. Okumuyoruz. Eller havada. Gözümüzle teker teker harflerin ne olduğuna bakıyoruz. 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 Eller havada. İndirdik elleri şimdi. Evet, ellerini indirdin güzelce. Kelimeyi, gördüğün kelimeyi yazmaya çalış bakalım. Hırsızı yakala. Evet, hadi bakalım, geliyor. Yenisi gelsin. Elleri havaya kaldırıyoruz yine. Evet. Hadi bakalım, harfleri okuma. Sadece teker teker gözlerinle bak. Dudağını kıpırdatma. Evet, güzelce bakıyorsun. Eller havada, indirme sakın. Kaybolunca indireceğiz. Kayboldu. Hadi bakalım, indir ve şimdi hırsızı yakalamaya çalış. Beyaz kağıdına yazıyorsun. Hadi bakalım, başarılı olacaksın. İnanıyorum.
Evet, yenisi geliyor. Siz durdurabilirsiniz yazamadıysanız. Evet. Eller havada. Şimdi eller havada. Bakıyoruz. Okumak yok. Sadece bütün harflere bak. Bütün harflere teker teker bak. Evet. Çok güzel. Bakıyorsun. Evet. Hırsız kaçtı. Şimdi ellerini indir ve yazmaya çalış. Evet, yazabilirsin. Yazdıktan sonra videoyu devam ettirebilirsin. Evet, yeni kelimemiz geldi çocuklar. Ne yapmıyorduk? Okumuyorduk. Sadece harflere bakıyoruz. Bak bak. Evet, eller havada yalnız. Eller havada. Evet. Bakıyoruz. Bakıyoruz ve elleri indirip yazmaya çalışın çocuklar. Haydi bakalım. Hırsızı yakalayabilecek miyiz? Acaba hırsız neydi? Evet, sadece baktık, okumadık. Aferin. Hadi şimdi eller havaya. Evet, tekrar bak. Tekrar güzelce incele. Eller havada. Eller havada. Hırsız bizi yakaladı. Biz az sonra polis olacağız. Evet, şimdi güzelce baktınız. Okumayın. Sadece bakın. Sadece güzelce bakıyorsunuz. Hiç okumaya çalışma. Dudaklarını kıpırdatma. Dudaklarını yapıştır. Yapıştırıcıyla. Hmm. Hmm. Gözlerim bakıyor. Evet, hırsız kaçtı. Hadi şimdi yazmaya çalış. Ellerini indir ve yazmaya çalış. Aferin. Evet, yeni kelimemiz geldi çocuklar. Eller havada. Bakıyoruz. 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 Hepsini okumuyoruz. Okuma. Sadece bak. Sadece gözlerinle hepsini tara. Evet, eller havada bu arada. Evet. Kaçtı şimdi hırsızımız. Evet, şimdi yazmaya çalış beyaz kağıdına. Ben süre fazla tutmasın diye gidiyorum, geçiyorum videoyu durdurabilirsin. Evet, yenisi geldi. Bakıyoruz. Dudaklarımızı yapıştırdık yapıştırıcıyla. Eller havada. Tutmuyoruz kalemi. Eller havada. Bakıyoruz. Bak, bak, bak. Kaçtı. Evet, hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorsun? Güzelce yazmaya çalışıyorsun. Aferin. Ben geçiyorum. Sen durdurabilirsin yazana kadar. Evet. Hadi bakalım. Harfe bakıyorsun. Bütün harfleri okuma lütfen. Dudağını yapıştır. Bütün harflere bak. Evet. Hırsızımız kaçtı. Şimdi ellerimizi indirip yazma zamanı. Videoyu durdurabilirsin burada yazana kadar. Yazdıktan sonra devam ettir. Evet. Yeni kelimemiz. Sadece bak yavrucuğum. Evet, sadece bak. Evet, evet, güzel. Aferin. Bak güzelce. Eller havada.
Evet, baktın. Evet, ellerini indirebilirsin şimdi. Ellerini az önce indirdiysen bir anlamı olmaz. Şimdi indir ve yazmaya çalış. Aferin, ben geçiyorum. Durdurabilirsin. Evet, bu biraz uzun bir kelime değil mi? Hmm, gözlerimiz acaba hafızasını alabilecek mi? Evet, hadi bakalım şöyle gözler, ellerimiz havada. Gözlerimizle bak.